Ali. Ne örüyorsun kardeşim? Ne oldu, iyi misin sen?
İyi değilim. Biraz konuşalım mı?
Konuşalım tabii abim. Gel. Gel şöyle oturalım gel. Abin derman olsun sana gel.
Abi,
He söyle abim.
ben çok fena köşeye sıkıştım. Yani durumumu görüyorsun. Evliliğim bitmek üzere.
Peki ben ne yapayım abim yani? İstiyorsan Mavi'yle konuşayım teke tek.
Ne konuşacaksın? Ha? Ne konuşacaksın? Ama eğer bana bir iyilik yapmak istiyorsan müsaade et. Mavi'ye gerçeği söyleyeyim. Katil olmadığımı bilirse evliliğim kurtulur abi.
Halim delirdin mi sen ya? Bak yakında bizim bir bebeğimiz olacak. Eğer böyle bir şey edersen beni değil Safiye'yi cezalandırmış olun ya. Ya o kız bunu kaldıramaz yani. Maazallah karnındaki bebeğe bir şey olur vallahi. Her şeyi Mavi'yi anlatsan he tamam deyip kapatacak mı zannediyorsun konuyu? Doğru gidip karakolda alacak soluğu ya. Vallahi yakarsın bitirirsin beni Ali.
Ne yapayım abi? Ha? Yani mutlu olmak sadece senin mi hakkın? Ben mutlu olamayacak mıyım? Of. Abi, baba olmak istiyorum. Yani sevdiğim kadınla bir ömür geçirmek istiyorum. Yani o kadar yıl hapis yattım. Yetmedi mi senin için çektiğim ceza?
Ya tamam koçum yani. Ben şimdi ne diyeyim yani? İyi diyorsun, hoş diyorsun da ben bunu Safo'ya nasıl anlatayım Ali'm ya?
E Mavi'yle benim durumum ne olacak? Nasıl devam edeceğiz hayatımıza abi? Ben hapisteyken onun mektuplarıyla ayakta durdum. Karımı çok seviyorum.
Lan oğlum o da seni seviyor, ne var yani?
E seviyor da gidecek. Gidecek abi. Bak. Eğer Mavi giderse ben ölürüm.
Lan deme şöyle şeyler, Allah korusun ya.
Vallahi billahi bak. Sen beni diri diri mezara gömersin. Sana söylüyorum.
Bana bunu çok görme abi. Mutlu olmak istiyorum. Güzel bir hayatım olsun istiyorum. Yeter artık. Ne olursun.
Tamam koçum. Tamam. Git söyleme abiye. Anlat her şeyi. Of yeter artık ya. Vallahi ben de bıktım sandım. Yani her gün acaba bugün mü söyleyeceğim diye düşünmekten kabir azabı çekiyorum ya. Tam ne olacaksa olsun. İnceldiği yerden kopsun. Git söyle Mavi ya.
Söyleyeyim mi? Peki her şeyi göze aldın mı?
Ee, kalıyorum lan. Git söyle abim. <sighs> Vallahi söyle ya. Ama dur dur. Sen söylemeden ben bir Safu'yla konuşayım da kızcağız da başına gelecekleri bilsin. Hadi bismillah.
Ee, hemen şimdi söyleyecek misin?
Ha. Beklemenin alemi yok ki. Sen de mutlu ol artık koçum. Hadi gel.